Bana böyle şişede jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Ah, ilk defa görüyorum. Anlaşıldı. Bakalım elimde ne var? Tam ihtiyacım olan kola. Bakın nasıl yapabilirim. Gerçekten havalı değil mi? Kola severim. Ya eller olmadan? <laughs> Eğlenceli. Oh, hey. Hayır yapma. Aa, kurtarın bizi. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne kötü bir koku. Aa, üzgünüm, ben kendimi tutamadım. Tamam, bakalım burada ne var? Skittles. Bence bebek onu çok sevecektir. Harika, şimdi de biraz akçaağaç şurubum var. Onu da ekleyeceğim. Ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Kapağı kapatıyoruz ve şişeyi sallıyoruz. Aa, hayır, şurup yüzünden kapak yapıştı. Berbat. Yardım edin. <laughs> Aa, lütfen. Olmuyor. Biraz daha. Her şey yolunda mı tatlım? Aa, hayır. Bilmiyorum ne yapacağım. Aa, şurup tırnaklarıma böyle yapışmış. Harika. Allah'ım ne yapıyor?
Let's go!
Neyse sorun değil. Asıl önemli olan bebeği doyurmak. Dondurma spreyleriyle böyle kola jölesi yapacağım. Göreceksiniz mükemmel olacak. Büyük anne sen ne yapıyorsun? Challenge'ımız var, uyuma. Bence bu çok fazla. Jöle, reçel veya bal almak daha iyidir. Ben bal seçeceğim. Ah bebeğim, sana geliyor tatlı yemek. Sadece bal mı? Bebeği bununla şaşırtmak mı istiyorsunuz? Aa, sen de göster bakalım. Tamam, göstereceğim. Şef de hile yapmayı biliyor. Tencereye kola dökeceğim. Ve jelibon ayıları ekleyeceğim. Ve jöle elde etmek için jelatine ihtiyacımız var. Neyse ki onu her zaman elimde tutuyorum. Şimdi geriye kalan tek şey karıştırmak ve şişeye geri dökmek. İşte böyle. Böylesi çok daha kolay olacak. Yaşasın. Jöle neredeyse hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok heyecanlıyım. Şişe doldu. Şimdi dondurabiliriz. Bu benim son gelişmem. Süper dondurucu. Bir an geçti ve jöle hazır. Vay be! Bravo şef. Evet biliyorum. Çok kolaydı.
Balı unutma büyük anne. Ay kesinlikle, hatırlattığın için teşekkürler. O kadar soğuk ki ben de üşüdüm. Aa, peki ne yapacağım? Ellerimi hissetmiyorum. Aa, tamamdır, ısındı. Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi tadına bak. Vay canına, aynı anda 3 tane. Bununla başlayacağım. Çok tatlı. Merhaba ayıcık. Bana ne getirdin? Şimdi öğreneceğim. Vay canına, ballı jöle mi? Çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli olmuş. Fena değil. Vay canına aşkım, kola. İçinde ne var acaba? Seve seve tadına bakacağım. Aa, jöle. Ve böyle sıkıyorum. Harika görünüyor. Bayıldım. Hoşuma gitti. Çok güzel. Teşekkürler şef. Başka ne kaldı? Aa, ablacığım. Ablamın jölesi. Vay canına. Aa, içinde şeker var sanki. Ne kadar güzel. Aman tanrım, inanılmaz bir şey. Bu yediğim en iyi jöle. Kesinlikle ablam kazandı. Ya nasıl böyle olabilir? Evet, teşekkürler bebeğim. Sıradaki yemek waffle'lar. Ah, mükemmel seçim. Ne? Ah, anladım. Onları nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Pekala, tamam. Gofretlerin içi böyle hamur yapmak gerekiyor. Un aldık, yumurta ve tereyağı almanız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi şeker ve süt ekleyeceğim. Harika. Tamam. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi büyük annem harikalar gösterecek. O kadar çabuk yapacağım ki şaşıracaksınız. Aman tanrım büyük anne, korkutuyorsun biraz. Tamam, neyse benim sıram. Karıştırıcıyla çırpmak daha kolay değil mi? Gücümüzü topluyoruz ve hayal gücünü göstermek için kendimizi hazırlıyoruz. Harika bir fikrim var. Bence bebek bunu çok sevecektir. Rengarenk waffle'lar yapacağım. Yapabilirsiniz ama benimki daha iyi olacak. Aa evet, bildim. Neden bu kadar gerginsiniz? Sadece Nutella ekleyebilirsiniz ve zafer cebinizde olacak. Ama bunu size söylemeyeceğim. Büyükannem ve şef yemekte iyi olabilir ama Nutella'dan daha iyi bir şey olamaz tabii ki. Baksanıza çok iyi. Mükemmel. Tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli.
Peki ya bebek? Böyle yapamazsın. Aa, evet haklısın ama sorun değil. Şimdi tekrar yapacağım. Bak onu bir daha yemeyeceksin. Büyükannenin her şeyi kontrol altında tutması iyi bir şey. Ah ne kadar güzel kokuyor. Tamamdır. Şimdi bir tane daha. Benim waffle'ım çok daha güzel. Buna ne dersiniz? Büyükannenin yemeği daha lezzetli olacak. Aa, bu ne böyle? Çok lezzetli waffle'lar, duramıyorum. Aman tanrım. Ne? Ne bakıyorsunuz? Aslında challenge'imiz var. Ya ben ne yaptım ki? Neyse tamam pekala kızmayın. Şimdi yapacağım waffle. Ah, ama hamur nerede? Kahretsin bitmiş ya, nasıl oldu böyle? Peki ben ne yapacağım? Ah, buldum. Çantamda bir yerde noodle vardı. Harika, ondan bir waffle yapacağım. Sadece sıcak suya dökeceğim. Ve biraz bekleyeceğim. Noodle hazır. Harika. Gerisini waffle makinesi yapacak. Tamamdır. Ben de bu fazlalığı bitireceğim. Bu çok lezzetli. Ya ne kadar yiyebilir. Neyse. Mükemmel waffle'larım hazır. Bu harika oldu. Onu ikiye böleceğim. Gökkuşağı gibi olsun. Ve bulutlar da yapacağım tabii ki kremadan. Harika. Pasta süsü de ekledik. Aa, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Ama büyük annenin başarıları da var. Baskin Robbins dondurması, çilek ve pudra şeker. Harika olacak. Ekledik mi? Hazır. Bebek kesinlikle çok sevecek. İlginç. Büyük annem çok iyi. Ama ben de uğraştım. Bunu waffle'a dönüştürdüm. Üzerine peynir serpeceğim.
Uh-oh.
Oh hayır. Hapşu. Oh, abartmışım. Her şey yolunda mı? Her tarafın kirlendi. Dikkatli olmalısın. Hadi ama. Temizledim işte bakın. Aa, ellerimi de yalayacağım işte. Çok lezzetli. Terbiyesiz çocuk. Denemek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Pekala. Aa, bu ne? Noodle waffle'ı mı? Ne kadar sıra dışı, merak ediyorum. Hiç böyle bir şey yemedim. Çıtır çıtır ama lezzetli değil. Kabus. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Of ya.
Vay be, gökkuşağı waffle'ları. Güzellik, eğlenceli. Tadı da hoşuma gitti.
Cool.
Muhteşem. Vay be, dondurmalı waffle'lar mı? Mükemmel kombinasyon. Ayrıca çilek de var. Ağzım sulandı. Aman tanrım, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben daha fazlasını istiyorum. Büyük anne, %100 sen kazandın. Vay be! Acaba bu kapakların altında ne var? Daha önce hiç bu kadar iğrenç ve büyük bir şeker görmemiştim. Benimki de öyle. Ama en azından o kadar büyük değil. Kızlar, bu sefer kesinlikle şanssızız. Ama en şanssız olan kendi. Aynen. Ama önce sen lollipop yemelisin. Çünkü en küçüğü sende. Tamam, deneyelim. Umarım kusmam. Ay, bu kadar lezzetli olduğunu hiç düşünmemiştim. Ay, sanırım sinek hayata döndü. Ay, ne iğrenç bir şey. Aslında canlı bir sinek vardı. Neden gülüyorsunuz? Polly, sıra sende. Ben bundan korkuyordum. Umarım bu akrep beni sokmaz. Ama lollipopun tadı gerçekten de fena değil. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Sanırım içindeki sürprizi tamamen unutmuşum. Bu gerçek bir akrep.
What?
Az önce burnumu soktu. Acıtıyor zavallı burnum. Ve kendine arkadaş diyorlar. Gülüyorlar bana. Kendi senin sıran. Hadi dene. Neden ya? Balık beni kesinlikle sokmayacak. Sadece iğrenç. Ama haklıydınız. Lollipop'un tadı gerçekten hiçbir şey değil.
Awesome! Oh, man!
Bir fikrim var. Polly o yemek yerken hadi oynayalım. Polly, uyumayı bırak. Uyan dedim sana. Kendi neredeyse bitirmek üzere. Bunun için neden bu kadar zaman harcıyorum? Bu şekeri daha hızlı yemek için harika bir yol var. Aa, bizi korkutuyorsun. Ve şimdi kızlar hazır. Beni uzun süre beklemek zorunda kalmayacaksınız. Çok lezzetli. Aynen. Çok sevindim. Ve yine de kaldı. Peki ya balık? Onu unutacağınızı sanıyordum. Çok iğrenç bir şey. Ayrıca ondan çok kötü kokuyor. Ay, yaşıyor ve beni vurdu kuyruğuyla. Kendi balığı tarafından dövüldü. Bu hiç komik değil. Bunun için onu hemen şimdi yiyeceğim. Ay, sanırım biraz acele ettim. Çünkü bu çok iğrenç. Neredeyse kusuyordum. Ama yine de onu sonuna kadar bitirmen gerekecek. Bunu biliyorum.
Ay, iğrenç ama başardım. Ay acıtıyor. Kendi bir dahaki sefere dikkatli ol. Ups. Bu sefer ilk kapıyı ben açıyorum.
Okay.
Ay be, Twix'e bayılırım. Harika. Ben de çikolatayı seviyorum. Ama neden bu kadar küçük? Şanssızım.
Awesome! Come on!
Vay canına, ama bende ne kadar büyük bir şey var baksanıza. İşte bunu anlıyorum. Çikolatalı çubuk. Zara, ama önce sen yiyeceksin.
Okay.
Seve seve. Umarım çikolata en azından en lezzetlisi olur. Onu ellerimle yemek yeterince zor. Bu yüzden bunu cımbızla yapacağım. Deneyelim. İnanılmaz. Gerçekten çok lezzetli. Onunla hızlı başa çıkabilirim.
Okay.
Tamam, kocaman çikolatayı gerçekten çok istiyorum.
Awesome!
Lila, neden bana atıyorsun ambalajı? Bu hiç hoş değil. Sadece Twix'ten bir ısırık almak çok istedim. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu yüzden tüm çikolatayı bir kere de yemek istiyorum. Hey, dikkat et, bu hızla çikolatayla dolduracaksın bizi. Lezzetli çikolatayla bu kötü bir şey mi? Ay, yoruldum yemekten. Hayır, ikinci parçasını da bitirmen gerekecek. Deneyelim. Çok hızlı bir şey yemenin bir yolunu biliyorum. İşe yaramadı. Şimdi işe yaradı. Sadece yardıma ihtiyacım vardı. Boynuma ne oldu? Ay! Üzülme, sana yakıştı. Pekala, şimdi çikolata yeme sırası bende. Ama önce onları kullanarak Lila'yı saklaştıracağım. Acaba dişleri olan bir vampire benziyor muyum? Evet öyle. Sadece dişleri neden kahverengi? Ama herkesi güldürdüm. Şimdi çikolatayı yiyebilirim. Nefis. Yine de Twix'ten hiçbir şey daha iyi yoktur. Geriye kalan tek şey parmaklarını yalamak. Bu sefer bizi ne bekliyor? Hepsi bu kadar mı? Ama karpuz kemikleri bile yenmiyor. İşte bende gerçek bir karpuz var. Daha doğrusu onun bir parçası. Ama bende kocaman bir karpuz var. Ama Polly'ye vermeli kabul ettiğim ilk kişi odur. Doğru, çünkü ben burada en açım. Lezzetli. Ne kadar sulu ve tatlı bir karpuz. Onunla çabucak başa çıkabilirim. Leziz. Ama bunları nereye atacağım? Lila, bana yardım et. Tamam. Polly tohumların karpuzun kabuğunu deldi. Şimdi içinde bir sürü renkli şeker olduğunu biliyorum.
Ayrıca çok lezzetli şekerler. Tamam, neyi bekliyorum? Tüm şekerleri bir kere de yemeliyim. Çok lezzetli. İçimden bir ses bana karpuzun kabuğu da çok lezzetli olacağını söylüyor. Gerçekten de öyle. Çok mutluyum. Ne kadar şanslıyım. Kızlar, kendimi çok kaptırdım. Pekala Zara, senin yeme zamanı. Karpuzun kemiğini mi yemek çok garip bir şey. Hiç lezzetli değil. Ama ne yapacağımı biliyorum. Neden kendime gerçek bir karpuz yetiştirmiyorum? Büyükanne bana bitkilere nasıl düzgün bakılacağını öğretmişti. Zara, dikkatli ol. Masanın her tarafına toprak dökeceksin. Ay! Of ya, ağzıma bile girdi. İşte yapılan çukura bir kemik koymamız gerekiyor. Ve orada gömülmesi gerekiyor. Ondan sonra onu suyla dolduracağım. Tek yapmamız gereken beklemek.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar çabuk oldu. Başardığına inanmıyorum. Olamaz. Karpuzum büyüdü. Şimdi her şey yemek zamanı. Kıracağım onu. Sonunda ben her tanesini yemek istiyorum. Sonunda taze, tatlı ve sulu karpuzun tadını çıkarabilirim. Leziz. Çok mutluyum. Lara, çok komik yiyorsun ama sen çok iyisin.